Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizinle bir kapışma yapacağız. Şöyle göstereceğim zamanla. Çarkıfeleğimiz var bir tane uygulamadan, telefondan yaptım. İsterseniz ona bir girelim. Evet arkadaşlar, geldik şimdi çarkımıza. Şimdi burada kısaca şeyler var. Ben size söyleyeyim. Limonumuz var. Jelibonumuz var. Biberimiz var. Acı biber var. Ve hurma var. Şimdi bunları çevireceğiz. Hangisi gelirse onu ben yiyeceğim arkadaşlar. Hadi bir çevirelim isterseniz. Evet, çeviriyor, çeviriyor. Biber geldi abi. Ama neyse ki acı biber değil. Şimdi şuradan ben normal kameraya geçeyim. Evet arkadaşlar, geldik şimdi şu acı biber, ya biberimizi yiyeceğiz. Şimdi şurada suyumuz var şöyle. Onunla acı gelirse yiyeceğim. Annem acı değil dedim işte, bakalım acı mıymış. Abi biberi de hiç sevmiyorum ya. Evet, acı gelmedi. Şu an ben bunu isterseniz bitirebilirim yani. Şimdi çarkımıza geri dönelim. Evet arkadaşlar, çarkımıza tekrar geldik. Şimdi buradan ben tekrar çevireceğim. Hepsi gelesiye kadar videoyu deneyeceğim. Spin'e basalım şimdi bir. Evet. Her zaman gibi reklamlar yine yapacağını yaptı. İnternet de kapalı. Niye geldi ki? Evet. Oo, hurma geldi. Hurma geldi arkadaşlar. Şimdi geçelim bir. Şimdi arkadaşlar geldim. Hurmayı şöyle alıyorum. Hurmayı yiyeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi yedim. Şimdi geçelim. Arkadaşlar geldim. Şimdi tekrar spin atalım bir. İnşallah acı biber gelmez Allah'ım. Ah, limon geldi ama limonu da birazcık seviyorum. Geçelim. Evet arkadaşlar, limon şöyle elimde. Şöyle bir şey yapacağım.
Ah. Abi çok kötü ya. Çok kötü ama acı biber gelmediğini gerçekten şükrediyorum. Geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Spinimizi attık yine. Bakalım ne çıkacak. Tüh ya, acı biber geldi abicim ya. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi acı biberimi aldım. Bakalım yanacak mıyız, yanmayacak mıyız? Gerçekten göreceğiz. Suyumuzu da bir hazırlayalım abi. Evet, hazırladık suyumuzu. Abi çok korkuyorum ya. İnan ki bakın. Şöyle şurasını alalım. Abi çok acı biberler böyle şey yapıyor. Koklayınca bile burnumuzu yakıyor. Bu öyle çok öyle acılardan falan değil. O yüzden bir bakalım. Tadalım bir. Su elimde şöyle. Evet, şu an bir acılık yok. Görmedim ben yani acılık. Bayağı yiyorum. Annemin acı demişti ama. Kötü tadı var da yani acı değil. Evet, geçelim arkadaşlar. Evet, tek denemediğimiz jelibon kaldı sanırsam. Çevirelim yine. Evet, çevirelim çevirelim. Acı biber geldi abi. Tekrar çeviriyorum. Aynısını şey yapıyoruz çünkü. Zaman kaybı oluyor. Abi tekrar çevir. Olmuyor böyle. Jelibon gelesiye kadar. Evet, jelibon yani jelibon geldi. Jelibon geldi yani. Şöyle geçelim bir kameramıza. Şimdi arkadaşlar jelibonumu da yiyorum. Şöyle iki tane küçük küçük minicik şöyle ayıcığımız var. Ayıcığımız. Gözlerim ayıcık oldu.
Benim hayatım geçti ya.
Evet arkadaşlar.
15.
Bu videodaki en kötü şansım şu anlık limon oldu arkadaşlar. Yani acı biberi yedim ama acı değilmiş. Yani yapacak bir şey yok. Annem acı demişti. Belki abi şu damarlarına falan, şu ortalarına falan gelmediğim için öyle şey oldu. Acılık gelmedi. Neyse. Bakalım bir deney daha videom olacak. Onunla görüşeceğiz abi. Görüşürüz.